<laughs> Durun polis dur. Dur yok yok. Ha, tamam abi sen durmayabilirsin. Sen git. Siz küçük olanlar yakaladım sizi. Durun bakayım. Abi seni bir dahaki bölüm yakalarız. Hadi selametle bay bay. Arka sokaklardan ben komiser Hüsnü, Light Selami görse kabarır göğsü. Arka sokaklardan ben komiser Hüsnü, Light Selami görse kabarır göğsü. Dürüstlük benim içime işlemiş, polis Hüsnü derler benim namıma, vay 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 Hüsnü. Millet Hüsnü'den razı, millet Hüsnü'den razı. Bana Hüsnü diyorlar, suçlular titriyorlar. Karakolun gururu, neşesisin diyorlar. Arka sokaklar benden soruluyor hakikaten. Kanun namına seyret, çok seversin gerçekten. Hup! Bambaşka bir renk var arka sokaklarda. Çok sevilen gibiyiz, ailenizden gibiyiz. Çok teşekkür ederiz. We are the world, we are the children.
<laughs> Aman İlker abi ne yapıyor ya? <laughs> Gaza geldi ha. İlker abi dur lan. O başka şarkı.
We are the world, the parade, solesayı.
<laughs>